Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pixelmon videomuzun ikinci bölümünü çekeceğim ama fark ettiyseniz Minecraft'ım açık değil. Yüzünden zaten bir ikinci bölüm çekmem ve galiba videoyu silmişim. Zaten bilerek silmiş olmam lazım ve üç tane video var. Hangisi şimdi? Zaten çektiğim videoların üç tanesini siliyorum zaten, fark ettiniz. Ee, hop, tamam. Zaten fark ettiniz ki video on dört dakika, anlamışsınızdır zaten neden atmak istemediğimi. Full maden yaptım ve yeni bir Pokemon yakaladım. Woobat adlı. Güçsüz olduğunu biliyorum. Pek kaya yer olduğunu düşünmedim. Ee, birazcık kasıldım tabi. iki üç stek demir topladım basbaya. Zaten nasıl on dört dakikaya sığdır-, sığdırdın derseniz kese kese attım video zaten. Ee, sen hile yaptın derseniz bu videoyu da atarım. O yüzden yedekte kalsın, ne olur ne olmaz. Belki bu videoyu da atarım. Neyse, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, merhaba, videomuza başladık. Bu Pixelmon'un ikinci bölümü ve şu an Yusuf da var yanımda. Yusuf, hangi Pokemon seçtin?
Merhaba.
Bağırma, bağırma. Sesin cızırtılı geliyor bana.
Ne?
Bağırma. Çok fazla geliyor sesin.
Tamam.
Ee, arkadaşlar bu bölümde Litten'ı birazcık kasacağım ve Terroket yapmaya çalışacağım. Onun dışında
Arkadaşlar arkadaşlar e, hemen benim bir pet yani Pokemon seçmemi istiyorsanız hemen like atın.
<laughs> bağırıyor arkadaşlar. Burada birazcık sesi kısın. Zaten ben büyük ihtimal yazmışımdır. Montajda da yazmamışımdır. Bilmiyorum. Ee, the target is bitten the white bilmem ne falan target bilmem ne diyor.
<laughs>
Tabi diyor, bakın diyor. Her neyse. Ne seçtin Yusuf? Pokemon olarak. Sürpriz olsun. Ee, ben dediğim gibi o videoda kasılmıştım. Atmayacağım. Ama yüklü. İlla at derseniz atacağım ve şu an kendi internetime giriyorum. Şu an e, evimizdeki internet birazcık ayvayı yedi. O yüzden. E, şu an
Arkadaşlar kanka ben sence hangi Pokemon seçeyim?
evet.
Ben karar veremedim.
E, Torchic alıyor ya da bak Rowlet güzel vuruyor. Rowlet güzel vuruyor. I V S komutu yok, evet.
Rowlet mı?
Bir mod gibi bir şey bir şey ekliyormuş buna. Onu eklemeyi unuttum. Galiba zaten Aternos'ta yokmuş.
Neyse.
Ee, biz Yusuf'la bir server kiralamayı düşünüyoruz aslında. Ama bir kazancımız yok bundan.
Aynen.
<laughs> O yüzden. <laughs> Açmaya aç.
Allah kanka ben Torchic seçtim gitti.
Tamam.
Ee, bu arada sana T P atsam
At kanka. Daha opluk yok oğlum bende.
arkadaşlar
<laughs> Onu ne yapacağız? Ana.
var ki.
Sende opluk var mı? Ha, unutmuşum. Hatırladım şimdi. Bende opluk yok.
<laughs>
Videoda çekmiştim diye hatırlıyorum.
Hı.
Arkadaşlar ben şimdi yemekleri sömürüyorum. Yemekler bende olacak. Herkes yemek sana yok.
Bana da. Abi bana da. Abi please abi.
Gel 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 vereyim.
Bana da ver.
Gel vereyim. Ee, o yirmi iki tane buğdayımız var.
Kanka,
Yemek sıkıntısı olacağını fazla düşünmüyorum. Arada takılma oluyor gibi oluyor.
kanka e, sana bir şey diyeceğim.
Efendim kanka.
Ee, kit. Pocket kit falan.
Onlar yok. Eklemeye üşendim. Yok onlar.
Abi kanka peki ben nasıl şey yapacağım?
Gel gel. Poke topu vereyim gel. <laughs> Bende de yok ki.
Ya ölüp ölüp duruyorum.
Gel gel.
Oğlum yemekten kit alayım ben istersen.
Ben kit almadım ki.
Ben vereyim işte.
Yok oğlum öyle ama. Bak baltayla vurdum. Zıp Allah. Ana. Benim eklediğim klim şeyinden ben sana vurdum ya.
Hı hı.
P V P sayıyor, sandıkları açamıyoruz. Vurma vurma.
Oğlum ya kit al. Ben hemen Game'de geçip kit alsam.
Ya iki tane harika <laughs> top al. Ben öyle yaptım. Neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, küçük bir sıkıntı oldu. Ee, Yusuf'la videoyu sonra devam ettireceğiz. Onun ayrılması gerekti. Ee, oyundan çıktım şu an bilmiyorum. Ee, belki çıkmıştır, belki çıkmamıştır. Ee, rastgele Pokemon çıktı karşıma. Küçük bir Pikachu'ya benzeyen bir şey. Ama Pikachu değil. Ee, Pikachu bulmam kolay demiştim. Evet kolay aslında. Zor bir şey değil. Hatta şu an bile karşıma çıkar ve Shader'ın etkisiyle <laughs> ışıklar neyse şeye benzedi. Ee, boş verin. Adını söyleyemedim. Unuttum adını. Ee, şu anlık tek başımayım ve dandik bir kulaklık var. O yüzden ben dandikten kastım mikrofonu dandik. Yani yoksa iş görüyor. Şu anlık bunu idare edeceğim. Yani kulaklık yere düştü. Size nasıl sesler geldi bilmiyorum. Hatta belki sesim kısık bile geliyordur. İki dakika videoyu bir duraklatacağım. Kulaklığın yerine ayarlayacağım. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Evet yine düştü kulaklık. Neyse umurumda değil. Sesim gelsin size yeter ve Pokemon'um öldü. Bunu o atamadığım videoda yakalamıştım ve Raticate içimden geçti. Neyse ben eve gidiyordum. Bir Lycanroc çıksın şimdi karşıma, ne yapıyorum? Ee, onun dışında yemek yememiz, yememiz lazım. Yusuf'la Pixelmon gelecek. Ee, Efe'yle de gelir. Kulak sıkıntı yaratıyor. Bir de her kulaklığa dokunuşumda size çok garip sesler gidiyor. Ben kulaklığın çınlamasını da istemiyorum. Ve ayarlamaya çalışıyorum. Hop, ayarladım. Klavyeyi şeyin üstüne koydum ki düşmesin yere. iki üç saat onu aşağı yukarı kaldırmakla uğraşmayacağım. Ee, neyse.
Akşam oldu. Sizin de iyi görmeniz için. Bu zaten fırınları neden buraya koydum anlamışsınızdır. Hop Allah. Bunları da alalım. Ha, anlamışsınızdır. Zaten o zaman Game Mode'da direkt bir şey alırdım. Şeyle Game Mode'unu almış olsam. Ve üçüncü yatağımız da burada. <laughs> Biz Yusuf'la birbirimize vurmuştuk. Neyse. Ee, ben benim burada skinim buglu. O yüzden hep böyle gözüküyor burada skinim. Ne, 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 işte aman söyleyemedim. Ee, skin'i ne zaman değiştirsem bile öyle gözüküyor ve bu kaç seviye? yedi. Bunu bir keselim hemen. Ki o Raichu varmış. altı seviye. Bu botların level sıkıntısı var galiba. altı seviye Raichu birazcık, ha normal bir şey pardon. Taşla evrimleşiyordu, unutmuşum. O Emolga'sı var. Hmm, iyiymiş. Sesim size nasıl geliyor bilmiyorum. Ee, dışarıdan en azından ses kısık gelecek. Çünkü mikrofon o kadar güçlü olduğuna inanmıyorum. Ve dört yüz doksan sekiz, yani dört yüz doksan sekiz Pokedolarımız var. Miyavları kesince falan altın, altın falan çıkıyor. Ee, Orata Kate'i alsam mıydım acaba? Neyse. Ee, normalde Yusuf'la beraber çekecektik. Onun işi çıktı. O yüzden gidiyorum böyle. En azından yani videomuz böyle e, sıkıcı şeyler geçmesini istemiyorum. O yüzden hemen e, üstünde birazcık Pokeball var. Bunu Yusuf attı kit olarak. Kendisine de attı. Hani hardcore dedim. Bana dedi şöyle şöyle yapalım dedi. Şu beyaz topları da alacağım. Promosyon topu yaparım. Mavi zaten lazım. Hız topu yapacağız. Apricorn var biraz üstümde. Ee, umarım aşağıda hile yaptım falan şeyleri görmem. Ben görürsem direkt atacağım videoyu. Böyle atacağım. Size zaten şu an o madeni de gösteririm. Ne, madeni de göster derseniz madeni de gösteririm. Ee, nereden çıkmıştım hatırlamıyorum. Ama ben o madeni bir daha bulurum. Çünkü köyün içindeydi maden. Aa, bakın demir altı çıktı. Şunları birleştireceğim. Ee, onun dışında Pokemon'larımızın sağlığını şimdi harcamayalım. Düzgün Pokemon bulunca şimdi sıkıntı yaşamayalım. Shader'dan dolayı orada oyun birazcık takılıyor. Bende kasma yok ama takılma var Shader'dan. Optimizasyon sıkıntısı var galiba, bilmiyorum. Ve Litten'ımızın canı iyice az oldu ve Terror Cat olacağını düşünüyorum. Siyah şey de galiba lazımdı bize. Karanlık top yapabiliriz. Ee, onun dışında ve bataklık mı buldum? Nice. Buradan Froakie bulabilme şansım var mı? Şimdi buradan bir Froakie bulsak iyi olurdu. Spawnlanabilir diye düşünüyorum. Umarım da spawnlanır zaten. Bir bakalım şöyle ufak ufak.
Dur Ekans, sen benden bir uzak dur abi. Bana saldıracak şimdi. Ee, balık ol, ay, şu eski oltadan falan yap yapayım mı bir tane? Eski. Ha, bu arada bunu Aerodactyl çıkıyor. Söyleyemiyorum adını. Yapımı kolay, yaparım. Eski oltayla bunu çıkarma ihtimali zaten düşük. Solasis ne? Bilmiyorum. Güçsüz bir Pokemon galiba. Keseceğim bunu. Ee, o canını mı yeniliyor? Nasıl yapıyor ki bunu? Her neyse. Rejeni var galiba. Şimdi bak bir daha yenilecek. Biz buna en iyisi bulaşmayalım. Bu bize hiç damage vurmaz ve Pokemon'umuz boşa yorulur. Ya, Corphish var her yerde. Corphish'ten başka bir şey yok mu? Gerçekten Corphish'ten başka bir şey yok galiba. Bu benim üstüme gelir Corphish. Ee, Emolga bulsak o da iyi olur aslında. Ee, bende pişmiş yemek vardı. Patateslerin hepsini pişirmeyeceğim. Ekeceğim bazılarını. Ee, buğday falan vardı. Biraz Yusuf'a verdim. Ee, Pokemon arıyorum. Ben Pikachu Mikachu arayacağım biraz. Bir videoyu keseceğim. Yani. Bulurum belki. iki üç saat uğraşırım. Neyse. Arkadaşlar fareye benzeyen bir Pokemon buldum. Ve videomuz nasıl on bir dakika olmayı başardı bilmiyorum. Bir fare buldum. Aa, Froakie. Bu arada hiçbir şekilde hile yazmadım. Sadece I V S bir yazmışım. Ee, Froakie bulduk. Arkadaşlar umarım tek atmayız. Ben buna tek atacağımızı... Ben neye tıkladım ki? Ben buna tek atacağımızı düşünüyorum ve üzülüyorum. Ya, tek... Aa, yemedi. Dur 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 dur. Abi ne oluyor? Bu bizi kesecek ama. Ben bir hemen harika top deneyeceğim. Bir Froakie yakalayalım. Bir Froakie'miz de olsun en azından. Ben bunu yakalayamam ki. Yakalayamam. Bakın. Çok güzel bir Türkçem var benim. Yakalayamam. Şimdi bu tek yiyecek buradan. Bak bu buna tek yemezse onun canı ucunda. Bir harika top atacağım. Çünkü sıradan topla bunu yakalayabileceğimi düşünmüyorum ve e, yakalanmayacak da. Yakaladım mı? O yakalayamadım. Bu kaçacak ki benim elimden. Aga be, kaçtı kaçtı. Rahat rahat kaçtı şu an. Basbayağı kaçtı. Ben şuna şöyle poke topu atacağım. Keseceğim tabi buraları. iki üç saat sürer. Arkadaşlar sonunda yakaladım Froakie'yi. Ee, birazcık beni zorladı aslında. Yakalayamayacağımı düşünüyordum. Ee, oo, Pokedolar verdi sandım. Ve orada daha güzelini buldum. Froakie Deer sandım. Orada şunu. Froakie Deer sandım. O yüzden korktum bir an.
Oo, bu da düşük seviyeli. Bir Froakie'mizi bir deneyelim. Belki yakalayabiliriz. Uçan bir Pokemon'sa işimiz iyi olur. Oo, bunun bubble... Neyse. Ve ben evi kaydetmemişim. Abi. İki saat şimdi bizi oraya aratacak. Diyeceğim de arkamda zaten. Bu arada burayı işaretleyelim. Koyu mor demiş. Şöyle koyu mavi yapacağım. Burayı e, ne desek? Bataklık diyelim. Bataklık. Ve bataklık dedim. Ee, videomuz bu kadar olsun. Froakie yakaladım olur herhalde videonun başlığı. Ve fark ettiyseniz videolarda pek güzel şeyler yapamıyorum. Çünkü daha çok videoları kayıt alıyorum. Böyle çok konuşuyorum. Video uzuyor işte, bu yüzden video atmak iki saat falan sürüyor. Ee, videomuz bu kadar olsun. Ee, videoyu bitireceğim. Bunu yakalar yakalamaz. Oh, oha, ne yapıyor? Lan ben bunu kedi sandım. Neyse. Videomuzu bitiriyorum. Bay bay.